Geçenlerde milyoner bir iş adamıyla birebir sohbet ettim. Bana 9 para kuralı öğretti. Şimdi öğrendiklerimi size anlatacağım. Pür dikkat beni dinleyin. Videonun sonuna kadar izleyin çünkü sonuncusu çok önemli. Kural 1. Kazandığın paranın sadece yarısını harcayabilirsin. Kalan yarısının yarısını işine yatır, diğer yarısını da uzun vadeli yatırımlara göm ve o parayı unut. Kural 2. Her zaman şık ol. Kombin ve uyumlu giyin. Kaliteli parfümler kullan. İmajına dikkat et. Kural 3. Paranı gösteriş için kullanma. Yeni zenginler gösteriş yapar ama gerçek varlıklı olanlar asla gösteriş yapmazlar. Kural 4. Daha hiçbir başarın yokken sana destek olanları asla unutma. Onlar senin kadar yükselememiş olsalar bile her zaman yanlarında ol. Kural 5. Satış ve pazarlamayı öğren. Ben satışçıyım. Bana ne getirirsen getir, ben onu satar ve para kazanırım. Kural 6. Sana inanmayan ve hayallerinden bahsettiğinde küçümseyen, kale almayan insanları hayatından sil at. Çünkü onlar sen fark etmesen bile motivasyonunu sömürür, başarısızlıklarının içine çekerler. Para hakkında daha fazla bilgi için profilimi inceleyin.